Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu bugün tekrar oynayacağız. Bakın, sabah oynadık. 72'deydim. 80'e geldim. Continue diyor. Hiç continue'ya gelemedim. Bu videoda geleceğiz. Hatta amacım oyunu bitirmek. Yani bunu bitirmek. 3 level var. Coming soon ne demek? Lite bende var. Hatta Lite'nin ilk levelini tekte yapmıştım. Hadi. Yapalım. 3 2 1 Fight. Hadi. Hedefimiz continue. Fazla koşmayacağım, dikkatim dağılır. Arada durdurup kaşıyacağım. O ikinci kuru kafayı gördükten sonra durduramıyorsun. Durdursan ölüyorsun. Çok gıcık ya bu kurumlar. Restart. Kaşınıyor. Dayanacağım.
Annemle anneanneme geçtikten sonra onunla buluşacağım. En doğrusunu yapıyorsun. Cemre'nin de sık sık babasını görmesi zaten çok güzel bir şey. Bu arada babasına söyle, istediği zaman gelip Cemre'yi
Ben heyecanlanınca kaşınıyorum arkadaşlar.
Tabii tabii. Ben defalarca söyledim ama Fatih pek
Hadi. Burada yavaşlaması çok kötü oluyor. Size hızlı gibi geliyor ama yavaş. Bak, buradan sonra durdurursan full ölüyorsun. Ben bunun videosunu izledim. Sonunda ağzıyla lazer çıkartıyor. Sen o lazerlerden kaçıp sona geliyorsun. Ama kaşınıyorum. Hadi. Buradan sonra durdurursan ü, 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 ü. Neyse, çok tatlı diyor ya bu. Arkadaşlar, ben orada dedim mi? Diken üstte ben gıdımıyla kurtuldum. Öldü saydı ya. Hadi aşağıdakilerden bir şey olmuyor da. Bakın, ben şurada ölmedim normalde. Oyun gene hile yaptı. Oyun anca hileci ha. Hiç konuşmayacağım.
Hadi 3, 2, 1 tıp. Evet.
Biri biterse hemen öbürüne geçeriz. Tamam. Semaver lazım size böyle zamanlar için de. Evladım nereden Neyse ben
Tek kontinüde konuştum.
Oğlum neyin var senin?
Arkadaşlar bakın videoyu durdurmuş unutmuşum. Lester dedi, ondan sonra zıpladım, kendi kendine öldü ya. Bu ne arkadaş, bak bu sefer continue doğru düzgün gelemezsem oyun biter. Hadi. Yani video biter. Başka oyun. Ama videoda değil.
Şimdi ortalık orada kaynarken gelip sana
Ya zıplayamadım.
Kırsalar da ne olacak Allah aşkına?
Yani zıplama tuşuna bastım.
Girip çıkarlar, iki laf sokar, ne olur ya.
Arkadaşlar video bu kadar. Şimdi hepiniz şimdi görüşürüz. Hepinize bay bay.